Ay maşallah. Allah Allah. Aman Allah Allah. Vay vay vay. Aman. Helal olsun sizlere. Maşallah bu güzel aileye. Evet, annesi nerede annesi? Damat Bey'in annesi nerede? Kamil Bey'in eşi nerede? Kayınvalide. Gelir misiniz? Siz de bir gelin. Akşamüstü belki zaman olmayabilir. Sıra size gelmeyebilir akşamüstü, gel. Evet, haydi bakalım kayınvalide. Siz de bekleniyorsunuz. O zaman gelsin bakalım kayınvalide için şöyle güzel bir Ankara havası.